Evet beyler, Süper Lig'in son şampiyon olarak çok heyecanlıyım be. Allah'tan bir şampiyon oldu ha. Oğlum sen daha beter yapardın. Trabzon'a katılıyorum ilk defa. Ya oğlum cidden adama cidden he. Yani, bir şey mi dediniz lan? Bir şey mi dediniz? Yok lan, ne diyeceğiz? Bir şey dediniz değil mi? Yok demediniz, tamam hadi. Yani çok sıkıcı. Yani çok herkese ezdim ya. Yani ezmişsindir. Oğlum abart. Abartma yani. <laughs> Bence de. Kapı mı çaldı lan? Ben bakarım. Abi de. Ne dedi lan o? Ay. Ay. Merhabalar. Bizle maç yapacaksınız ve neydi lan onun adı? Ha, Şampiyonlar Ligi'ni kazanacaksınız. Oğlum burası bok kokuyor lan. Ya kap. Ağzına vururum seni. Aa, çok komiktin. Lan oğlum. Evet, maç yapacaksınız yarın ve kazanırsanız Şampiyonlar Ligi sizin. Oğlum biz bunlarla niye maç yapalım? Az önce İspanyol takımları Türkçe konuştu. Ne yapalım, senarist böyle yazmış. Peki senarist bize yardım edeceksin değil mi senarist? Hayır. Hayır, yardım etmeyeceğim. Yardım edeceksin lan, yardım edeceksin. Biz bunları nasıl yenelim? Bana X'te. Oy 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 oy. Gülüşüne so. Adam kayboldu.